Merhaba arkadaşlar. Canlılarda enerji dönüşümleri ünitesinde canlılık ve enerji, fotosentez, hücresel solunum, fotosentez ve solunum ilişkisi konularını göreceğiz. Bu üniteden önce kloroplast ve mitokondrinin yapısını, ATP'nin yapısını tekrar edersek konuyu kavramamız açısından iyi olur. Bu konuya çalışırken fotosentez ve solunum tepkimelerinin evrelerini, gerçekleştiği hücresel kısımları ve gerçekleşen olaylara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, testleri çözerken yanlış yaptığımız ya da çözerken zorlandığımız soruların çözümünü vafeğitim.com internet adresinden ya da VAF video uygulamasından izleyebilirsiniz. Eğer konu eksiğimiz olduğunu düşünüyorsanız yine bu uygulamalardan farklı konu anlatım videolarımızı izleyebilirsiniz. Eğer konu eksiğimizin fazla olduğunu düşünüyorsanız VAF video anlatımlı fasiküllerden konunun ayrıntılı videolarını da izleyebilirsiniz. Daha sonra testleri çözdüğünüzde başarıya ulaşacağınızı düşünüyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Olmadı orası. Bir daha çekeyim. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.